İnşallah video kamera çekiyordur. Yani bu görüntüleri paylaşmak isterim <laughs> açıkçası. Öyle bir ıslandım ki aklınız şaşar. Oy! Yağmurda. <laughs> Değerli dostlar, böyle bir ıslanma yok. Cümleten selamun aleyküm. Yeni bir video içeriğinden hepinize merhabalar. Ankara birazcık yağmurlu. Ama evimize de gitmemiz gerekiyor değerli dostlar. Üniversite ortamında da böyle giren çıkan bitmiyor. Umarım hepiniz iyisinizdir. İşten eve doğru gidiyoruz. Eğer yağmur bastırmazsa bu şekilde devam ederiz diye düşünüyorum. Bu sefer şu taraftan gideceğim. Şu yolu kullanacağım. Hem bir sohbet yolculuğu olur hem de o sırada muhabbet etmiş oluruz. Yağmurlu havalarda çok video çekemedik. Bir defa video çektim. Onda da yola dair çok konuşamadık. Bugün hem yağmurlu havada nasıl bir sürüş gerçekleştirmeliyiz onun üzerine belki biraz konuşabiliriz. Şuradan şöyle geçersek. Yağmurlu havalarda öncelikle değerli dostlar çok hızlı gitmeyin. Niye? Teker kaymaya müsait. Fren yaptığınız an durmamaya da müsait. Onun için ne yapacağız? Kontrollü gideceğiz. Motor freni ikinci seviyede P09 değerini ikinci seviyeye aldım ben. Şuradan şöyle kaldırıma geçeceğim. Burada kimseyi sıkıştırmamak için şöyle kısa süreli kaldırımı kullanacağım. Bir düzlüğe çıkalım, ondan sonra konuşmaya devam ederiz. Ben şuradan geçivereyim abicim. Allah rızası için. Dilenci değilim. Abi yol verdi, teşekkür ederiz. Anlayış her zaman iyidir. Abim sağa girdi. Yapacak bir şeyimiz yok. O daha büyük ve daha mukavemetli bir araç. Şuradan şöyle. Ben şuradan geçerim. Ama karşıya da hep gözüm karşıda. Bayağı yağmur yağıyor. Şimdi yağmurlu havalarda en çok vurgulamam gereken şey, yağmurlu havada yerler ıslak olduğu için çift motor turboda kesinlikle sürmemeniz. Çünkü çift motor turbodayken kalkış esnasında teker kayıyor. Kaydığı anda siz de eğer ayaktaysanız, bir skuterın üzerine koltukta yaptırmadıysanız veya taktırmadıysanız düşmeniz muhtemel değerli dostlar. Şuradan şöyle.
Ben şöyle geçelim. Paketçi abimiz yolda durmuş. O da daraltmış yolu. Bir de yağmurlu havalarda fren mesafesi çok önemli değerli dostlar. O yüzden hep gözünüz durabileceğiniz hızda gaz pedalına basmanızı tavsiye ederim. Yerler ıslak olduğu için teker ne kadar iyi olursa olsun, fren ne kadar iyi olursa olsun bastığımız an durma mesafemiz uzayacak. Bu her araç için geçerli. O yüzden birazcık yavaş ve temkinli gitmek veya işte önümüze kırdı kırmadı muhabbeti yaşamamak için insanlardan böyle o öngörü sahibi olarak hareket etmek bize avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şuradan şöyle yavaşça geçtim. Mesela buralardan yolcular çıkabilir. Karşıdan karşıya geçen yayalar olabilir. Bu düşüncede olursak herhangi bir sıkıntı yaşamayız veya işte ani fren yapmak zorunda kalmayız. Kimseyi kırmak, üzmek zorunda kalmayız. Birazdan bize yeşil yanacak. Gördünüz mü patiyi? Çok hızlı bir kalkış yapıyor. Ön teker patiye kalkıyor. Şunu uygulamalı olarak deneyimlemiş olduk. Işıklarda bile kalkış esnasında çift motoru aldığınızda scooter önünü sallıyor. Siz de buna dikkat etmeniz gerekiyor ki ayakta olduğunuzda bu sarsıntıyı daha fazla hissedersiniz. Öyle yavaş kalkacağız mecburen. Çünkü buradan kaldırmaya kalkarsam gene yükte kalkacak. O da beni üzecek. Buralarda su miktarı çok fazla. Abim geç solumdan. Solum müsait. Şimdi havadan yağan yağmura baktığımızda çok fazla böyle yoğun olduğunu söyleyemeyiz. Yani kollarım falan bile damla damla ıslanıyor. Ya da aynaya baktığımda bunu fark ediyorum. Çok fazla böyle yoğun bir yağmur yok. O zaman bu bataryamız, ek bataryamız veya mevcuttaki bataryamız, scooter'ın içi yağmur damlalarından çok böyle su alacağını söyleyemeyiz ama bakın yol kenarlarında akan bir su damlası, yağmur suyu var. Ben buna dikkat etmezsem Scooter'ın içine veya o bataryanın üzerine su sıçrayabilir. Bunu öngörüp buna göre scooter'ımı sürmem gerekiyor değerli dostlar. Olabildiğince kaçmak gerekiyor bu su birikintilerinden veya su akıntılarından. Ama bu şunu da doğurabilir. Yani siz böyle modifiye arabaların yaptığı gibi tümsekten geçerken arabayı çapraz geçiriyorlar, böyle aşırı yavaş sürüyorlar falan. Böyle bir davranışa da sizi itmesin. Yani ıslanacaksa ıslansın ama siz olabildiğince güvenli sürüşünüze devam edin. Burada o davranışı da göstermeyin yani mecbur. Bakın ben burada şerit değiştiremem. Kuru zeminden gideyim diye. Şerit değiştiremem. O zaman ne yapacağım? Olabildiğince stabil bir şekilde aynı yolumdan devam edeceğim. Bu şekilde gitmeye devam edeceğim. Yağmurlu havanın tabi scooter için dezavantajları olsa da kullanıcı için de böyle yaz gününde serin serin yolculuğuna devam etme, böyle hafif yağmur damlalarıyla birlikte kasta varsa eğer hareket etme gibi keyifli bir yanı da var. Yani bugün ben yoğun böyle bir yağmur altında çok scooter sürmedim değerli dostlar. Öyle olunca bugün böyle bir ayrı bir hisle sürüyorum scooter'ı. Tatlı, bir keyifli, az bir şey böyle ıslanarak, hafif ıslanarak yoluma devam ediyorum. Bu anlamda da böyle benim için bir deneyim oldu. Sizinle de paylaşmış oldum. Bakın mesela soldan sağa, sağdan sola insanlar geçebiliyor. Yani bunlarla tartışmak, bunlara hakaret etmek yerine sakin bir şekilde yolumuza devam etmek bize daha mutlu bir sürüş sağlayabilir değerli dostlar. Şuradan şöyle geçtim, geçtim. En sağa doğru yöneldim. Birazdan arabalar bitecek. Kırmızı yanmasa bile ben şöyle sağdan sakin bir şekilde yoluma devam edebilirim. Şurada su birikintisi olması muhtemel. Burayı nasıl geçeceğim? Arkamdaki ışık yanmazsa, biraz daha beklerse işimiz kolay. Ama yanarsa beni arabalar sıkıştırabilir. Çünkü o anlayışı herkesten göremeyebiliyoruz. Ben şimdi tek motorda gitmeyi tercih ediyorum. Fark ettiyseniz hemen scooter'ı öne doğru kaldırıyor. Bayağı da yağmur yağmış herhalde yani. Bakın ta ayaklarıma kadar geliyor. Scooter'ın çantası böyle hafif olursa, ince bir şey olursa şöyle scooter'ın kendi bataryası, ek bataryası ıslanabilir dostlar. Ben o yüzden böyle su birikintilerinin olduğu yerde biraz daha hafif hızla geçmeyi tercih ettim.
Bu yağmurlu havalarda bir de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yolcular, diğer araçlar bilerek veya bilmeyerek, şimdi kimsenin günahını almak istemiyorum ama böyle sert bir sürüşle yanınızdan geçebilir. Su birikintisinden geçerse ıslanma ihtimaliniz de yüksek. Onun için ya dua edeceksiniz ya da karşı taraftan anlayış bekleyeceksiniz. Elinizi kaldırarak falan filan yağmurlu olduğunu falan mı ifade edersiniz artık bilmiyorum. Nasıl yaparsınız bunu? O noktada ben çünkü geçen sene miydi neydi? Tam şu ışıkların oradan yanımdan bir araç geçiyor. Öyle bir ıslandım ki aklınız şaşar. Oy! Yağmurda. <laughs> Değerli dostlar, böyle bir ıslanma yok. <laughs> Bu nereden ıslandım? Kameraya bakmak istiyorum açıkçası. Tam buradan bu noktada ıslanmıştım. Bayağı bir su aldım yani. Bataryanın içine de su girmiştir büyük ihtimalle. <laughs> Vallahi bugün ilkleri yaşıyoruz. Şöyle skuterımın şeyini de indireyim de en azından yüzüme bu kadar daha fazla su gelmesin. Scooter'ın içine su gireceğini zannetmiyorum. Niye diye sorarsanız bu damla şeklinde olduğu için bu scooter'a gelen şu andaki su damlaları kolay kolay büyük miktarlarda su almaz. 3-5 damlayı da zaten scooter'ın içindeki batarya veya bizim yaptığımız bataryada 3-5 damla suyu içine almaz. O kadar güvenlikli diye düşünüyorum. Çünkü kat kat bantlar sardık. Ama tabii her zaman dikkatli olmak, temkinli olmak, olabildiğince yağmurlu havalarda scooter sürmemek de sizin hep zihninizin bir köşesinde yer alsın diye düşünüyorum. Ne de olsa açık bir araç, ıslanmaya müsaitsiniz. Her şeyden öte benim şu anda böyle dizlerime kadar böyle bir su geldi değerli dostlar. Herhalde ayakta olsaydım bütün vücudum öylece ıslanacaktı gibi geldi bana. İnşallah video kamera çekiyordur. Yani bu görüntüleri paylaşmak isterim <laughs> açıkçası. Bakın buralarda çift motor olsam şimdi yan yatmış olurdum yani. Büyük ihtimalle yan yatardım. Kolay değil dostlar, bu önden çekişli 800 watt scooter'ı da ayakta tutmak vallahi bence zor. Hemen bakın dikimevi tarafında geçerken ne yaptı? Hemen patiye kalktı. Gazdan elimi çektim, öyle toparladım yani scooter'ı.
Yani böyle bu açıdan da zor yani. Scooter'da yaklaşık 3500 kilometre bir menzil yaptık. Yol veriyorlar zaten. İkinci vitesi alıp çift motorda sürmek istiyorum. Yani bu da bir tercih olabilir arkadaşlar. 30 kilometre hızla süreyim ama iki motora yükü eşit dağıtayım. Hem ön tekerim yorulsun hem arka tekerim yorulsun diye düşünebilirsiniz. Ama böyle tutup da full dip gazla da gitmeyeyim diyorsanız ikinci moda alıp sürmek çok mantıklı. Size bayağı bir avantaj sağlar. Ne diyorduk? Scooter'la 3500 kilometreye yol yaptık. Scooter'dan genel anlamda çok memnunum. Ve zaten fark ediyorsunuzdur. Sürekli bir güncelleme yapıyorum. İnsan ürününü neden günceller arkadaşlar? Oraya para verir. Sevdiği için, yani bunun açıklaması yok. Başkasına satmak için bu kadar gece gündüz uğraşıp scooter'a güncelleme yapmaz. Bir de işte sizin gibi kullanıcılara, izleyicilere faydamız olsun diye yenilikçi bir şeyler üretelim, paylaşalım diye uğraşıyoruz. Onun dışında ben 3500 kilometre oldu. Sadece bakın ön balatanın bir tanesini, arka balatanın bir tanesini değiştirdim. Bakın 3500 kilometre oldu. Çift motorda kullanıyorum. Motor freni desteğini de açık kullanıyorum dostlar. Çünkü freni çok rahatlatıyor. O anlamda iyi oluyor. Balatam hemen bitmiyor. Zaten scooter'la durma aşamasına geliyorum. O sırada da balatalar son duruşu yapmış oluyor. Şu abim benim önüme mi geçecek? Geçmedi. Buralarda da bayağı yağmur var. Şöyle geri indirelim kameramızın şeyini, kaskımızın. Bayağı bir ıslandık. Eve gidince oraları da çekerim. Eğer bu yağmurda ne kadar ıslanmış scooter'ımızın çantası, ne kadar bir zarar görmüş, ona da bakarız. Yani siz scooter'a ilişkin şüpheleriniz neyse o an bakacaksınız dostlar. Yağmurla ıslandım ben, çok su yuttum. Ben bu kadar ıslandıysam scooter da ıslanmıştır. O zaman ne yapacaksın? Eline alyanı alacaksın. Hemen 2 tane vida açacaksın. Yani toplamda 10 tane vidayı açıp üst kapağı bir açacaksın. Hiçbir zararı olmaz. Açtın üst kapağı. Ondan sonra üst kapağı açtıktan sonra bir bakacaksın, görünürde bir su damlası, su akıntısı var mı? Nemlilik var mı? Gözden geçirdikten sonra birazcık sileceksin sağını solunu. Ondan sonra da bakacaksın keyfine.
Bakın çift motorun bir avantajı da şu, iyi fren yapıyor. Bayağı da yağmur hızını artırdı dostlar. Bakın hemen nasıl kalkışta, görüyor musunuz? Ön nasıl kendini atıyor. O yüzden böyle viraj dönerken tek motorda dönmeye dikkat edin. Ayaktayken işler daha da sıkıntı hale gelebilir. Burada en azından ben dengemi kaybettiğimde ayağımı kenara atabilirim. Koltuk var çünkü. Orada o işler o kadar kolay olmayabilir. Bunu da lütfen cebinizin köşesine ek bilgi olarak yerleştirin. 3500 kilometre boyunca herhangi bir vida, bilmem arıza, herhangi bir şey tamir etmedim. En fazla gidon sallantısı oldu. Onun için vidaları sıkıladım. Üst kapağı söktüm. İşte ek batarya için ek batarya kablosunu yerleştirdim. Bunların hepsi benim kendi talebim üzerine yaptığım şeyler ve arıza değil. Onun dışında herhangi bir şarj sıkıntısı çekmedim. Onvo 12 X Plus 50 kilometre bir menzil vaat ediyor ama bu tabii ki fabrika koşullarında bir yapılan testle ortaya çıkıyor büyük ihtimalle. Ve 70 kiloyla meydana gelen bir test sonucu. Böyle olunca 30 kilometre menzili, 30-35 kilometre menzili rahatlıkla gördüm ben kendi scooter'ımda. Ek bataryayı da bu süre kilometreyi artırıp hem de scooter'ın daha rahat sürme imkanı sağlasın diye ben ek batarya taktım. Hem de bu tarz işleri seviyorum biliyorsunuz. Onun dışında benim scooter'dan yana herhangi bir sıkıntım olmadı. Scooter'ın arka tarafında bulunan bir tane mile ilişkin, amortisörleri tutan mile ilişkin bir video çekmiştim. O videoda scooter hafif gıcırtı yapıyordu. Abiye teşekkür edelim. Orayı da böyle WD-40'la temizleyip tekrar kapattığımda orası da böyle cincik cincik oldu. Hiç ses falan gelmiyor, gıcırtı gelmiyor. Sadece ön gidon destek aparatını da tamamladığımızda scooter'ımız istediğimiz seviyede bir hal alacak diye düşünüyorum. Şu an için memnunuz. Keyfimiz yerinde. <laughs> Hız hiçbir zaman iyi değil dostlar. Kontrollü sürüş, güvenlikli sürüş her zaman size bir adım daha ileriye götürecektir diye düşünüyorum. Bu anlamda eğer videonun bu kısmına kadar geldiyseniz Zafer Akçay hocamızın da kulağını çınlatalım. Çünkü ben scooter sürerken hep o aklıma geliyor. Çocuklarıma bisiklet sürmeyi öğrettiğimde de Zafer Hoca'nın Taktiklerini anlatıyorum. Şöyle süreceksiniz, böyle yapacaksınız, işte şurayı dönmek istiyorsanız böyle bakmalısınız gibi gibi böyle tiyolar veriyorum. O öğretileri kullanıyorum. İnşallah sizler de böyle eğitici videolar izlemek isterseniz veya trafik kazası örnekleri izleyerek burada kendinizi eğitmek isterseniz Zafer Akçay Hoca'nın kanalı buna müsait. Zaten motovlog, scooter, bisiklet gibi videoları seyreden ve bu alanda kendilerine hobi oluşturmuş kişiler büyük ihtimalle bu kanallardan da kendilerini destekliyorlardır diye düşünüyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğeni ve takip de lütfen unutmayın. Bizim için kanalın beğeni ve takip sayısının artması bize kazanç sağlayacak. Haydi görüşürüz.